Müsaade eder misiniz? Ya adaş selam.
Selam hoş geldin. Nasıl abi? İyisin inşallah.
Hamdolsun, aramasak ne aradığım var ne sorduğum var. Bir adaşım vardı öldü mü kaldı mı dediğin yok yani.
Allah razı olsun. İyisin abi. Keyfin nasıl?
Vallahi sağ ol.
İnşallah.
Böyle yetiyor mu ışık? Van'da dedik bir Arife gecesi çekimi yapalım. Bizim internet sitesine koyalım.
İyi yapın abi.
Bu kadar senemiz geçti Van'da.
İyi olur. Bir hatır olsun ha.
Bir hatıra olsun.
Yani iyisin inşallah abi. Keyfin nasıl?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Bana teşekkür ederim abi. Sen
Biraz anlat kendini. Adın, soyadın, kaç senedir bu meslektesin.
anlatırız abi. Şeydir, gel buyurun oturun abi. Böyle geçelim.
Yok oturmayalım, böyle ayaküstü bir sohbet edelim, kaçalım. Biraz çok gezeceğiz.
Kuaför Burhan, ismi Burhan, BURHAN SAĞLAM. Kuaför mesleği 30 yıldır yapıyoruz.
30, maşallah.
Evet, var, evet. İyidir, işlerimiz de iyidir. Bayram havası da var, iyidir. Çok şükür iyidir ha.
Ama eskiden buralarda sıra olurdu yani, sıra gelsin diye, öyle mi?
Yok yine güzel güzel güzeldir. İyidir, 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 iyidir.
İyi, iyi.
Ancak.
Senin buradan epey adam yetişti.
Evet, çok iyidir.
Birçoğu da dükkan açtı.
Evet, doğrudur.
Bir kısmı kapadı.
Hepsi oldu, iyidir. Sen nasıl bilsin?
Hamdolsun canımız sağ, sende bir yaramazlık yok.
Vallahi sağ olasın.
Göbekler yerinde maşallah, sende devam ediyor.
Göbek bana aynı devam ediyor vallahi. <laughs> Aynı şey.
<laughs> Peki hayırlı bayramlar diliyorum.
Çay içelim. Sen buradasın abi şimdi.
Sağ ol, var ol. Uğrarım bayramdan sonra.
Tamam. Tamam.